Senin müebbet hapis alman gerekiyor diyor. Bunları da sizlere detaylı olarak anlatacağım efendim. Günaydın Türkiye'm. İşte gündem böyle konuşmamız gerekiyor. Bunları konuşabilen televizyon çok az. O nedenle biz ülkemizin iyiliği, halkımızın selameti için bunları konuşmamız gerekiyor. 2 Haziran'da Adana Kozan'ın düşman işgalinden kurtulduğu bugün, hatta dün Cengiz Özkan aradı da Hasan Saltık ustamızı ölüm yıl dönümünde saygıyla andıklarından bahsetti Hüsnü Arkan'la birlikte. İlerleyen dakikalarda o büyük değerimizi de ölüm yıl dönümünde saygıyla anacağız. Günaydın efendim. Hava durumu.
Gün güneşli başlıyor ama zamanla kapatıyor bugün. Anadolu'da yağış geçişleri sürecek. Ege'de yine yağış kuvvetlenecek. Yer yer dolu riski de devam ediyor. Bugün yurt genelinde güneşli başlayan gün zamanla kapatacak yine Anadolu'da. Öğle saatlerinde Ege bölgesinde hava yağışlı. İç kesimlerinde Ege'nin güneyindeki illerde yağış zaman zaman kuvvetli sağanak şeklinde düşebilir yine. Denizli, Muğla'nın iç kesimleri, Uşak, Afyonkarahisar, Kütahya ile birlikte Eskişehir civarı, yer yer Konya yağış alacak. Isparta, Burdur çevrelerinde de zaman zaman kuvvetli sağanak geçişleri görülebilir. Ege bölgesi ve Göller yöresiyle yağışın bugün yer yer dolu şeklinde düşme riski de devam ediyor. Uşak, Afyon, Kütahya çevrelerinde dolu yağışına dikkat. İç Anadolu bölgesinde de yağış geçişleri yer yer dolu şeklinde olabilir. Yağış almayan bölgelerse Marmara, Kıyı Akdeniz'de Kıyı Karadeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri olarak görünüyor bugün haritada. Doğu Anadolu'nun kuzey illeriyle Doğu Karadeniz'in iç kesimleri hafif yağışlı. Sıcaklıklardaysa dünden bugüne önemli değişimler yok. Normallerin üzerinde ölçülen termometre değerleri gün ortasında bunaltıcı havaya neden oluyor. Cuma günü de benzeri bir haritayla iç ve doğu kesimlerle Anadolu yağış alacak. Ege'de yine gün içinde beliren bulutlar iç kesimlere yağış bırakacak. Gün içinde etkili olacak yağışlar İç ve Güney Ege ile Göller yöresinde yine zaman zaman kuvvetlenebilir. Bugün Ankara'da yağış beklentisi düşük ama Cuma başkent yağışlı. Başkent Ankara'yı da içine alacak şekilde İç Anadolu bölgesinin kuzey illeriyle Konya çevrelerinde yağış bekleniyor Cuma günü. Doğuda da hafif yağış geçişleri var. Gökyüzü bir açıp bir kapatacak. Cuma yine Marmara bölgesi, Güneydoğu Anadolu, Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinin kıyı kesimlerinde yağış beklentisi düşük. Kıyı Ege ile Doğu Anadolu bölgesinin güney kesimlerinde de, İç Anadolu'da Akdeniz'e yakın illerde de güneş bol bol görüleceğe benziyor. Sıcaklıklarda önemli bir değişim beklenmiyor. Termometre değerleri yüksek seyrediyor. Hafta sonundaysa doğuda beklenen serinleme. Sıcaklıklar Doğu Anadolu ile İç Anadolu bölgesinin doğusunda normaller seviyesine gerileyecek. Batıdaysa sıcaklıklarda artış yaşanacak.